Donuk olan bir malzememiz var. O da peynir.
Kızım ayağımı atsaydın anneciğim.
İlk yayında tavuğumuz donuktu.
Kızım
İkinci yayında şey donuktu.
bak şimdi sen bunu bu kaşar peyniri alıp şu sıcakta biraz koştun mu bu erir.
Karides. Şimdi de kaşar peynirimiz.
Ben sana söyleyeyim anneciğim.
Tamam. Git gel. Okey. Hemen sattınız ha beni. Biz bu arada <laughs> telefonu bantladık arkadaşlar.
Neredeydi anne?
Yayın başlığında yazıyor ama bugün ne yapıyoruz?
<laughs> Hünkar beğendi yapacağız. Yani hünkar ister beğenir ister beğenmez, ona kalmış bir şey.
Ya daha geçen de yaptın aynı şakayı ya. <laughs> Sürekli aynı şakayı yapıp yapıp duruyor.
<laughs>
Starlink bu kadar iyi görüntü veremiyor. Babalea tişörtten yansıyan güneşe ısınıyorum şu an. Babam bu arada denizden geldi, daha duş almadı sırf yemek yapacağız diye.
Çamurlu geldim kızım ya, bir söyleseydim bari.
<laughs> Ya ne olacak?
<laughs> Şortlu olduğumu da söyleseydim bari.
Hayır yani. Bu arada deniz şortu var aynı zamanda altında. Baba Bushido tişörtümü giyiyor. Hayır ama bu ben almıştım, baba <laughs> yanlışlıkla.
Kızım.
Oğlum.
Arkadaşlar birazdan Cemre yok. Haberiniz olsun.
Sadece hünkar beğendi yok menüde. Bunu da göstereyim.
Fırında somon.
Yani bunu önceden hazırladık. Fırında somon var. Anneannem de sarma yapmış bugün. Çok garip, birbiriyle alakası bir sürü menü var.
Tavamızı alıyoruz. Soğanımızı doğrayacağız.
Figüran gibiyim şu anda gerçekten.
<laughs>
Ben mal olduğum için İzmir'den o kamera tutacaklarını vesaire.
Yani kızım herkesin bilmesine gerek yok mal olur.
Babam nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi mesela evde yemek yaptığımız zaman ben yardım etmek amaçlı böyle karıştırayım falan diyorum. Bana diyor ki tamam al sen karıştır diyor. Ben karıştırmaya başlıyorum. Benim karıştırma şeklimi beğenmiyor. Ya dur diyor, öyle yapmayacaksın diyor. Alıyor. Bak diyor böyle yapacaksın diyor. Tamam mı? Al yap diyor. Kendisi karıştırmaya devam ediyor. Yemeği, yemeği, yemeği bitirene kadar kendisi de <laughs> karıştırıyor.
Kızım sen karıştırdın mı ortalık karışıyor.
Hoş geldin Cansu bu arada.
Cansu hoş geldin.
Daha güzel yapabilirsin bence.
Cansu hoş geldin.
<laughs> Soyulmuyor baba.
Bak şöyle bak, ondan sonra diyorsun ki babam bana diyor ki sen şöyle yap ondan sonra böyle yap diyorsun. Kızım yani yapamıyorsun işte. Al bak şöyle tutacaksın çekeceksin bak bak. Şöyle tutacaksın çekeceksin.
Ya niye kızıyorsun ya? Allah Allah. Ya sen de soyamıyorsun ki işte.
Beli... E sen berbat etmesin. Belediyeden üç kişi çağırmak lazım bunu soymak için ya.
<laughs>
Vallahi billahi ya.
Ya yapamıyorsun işte. Sorun var bu.
Vallahi billahi var ya.
Bu yani programın aslında üçüncü şeyi. Üçüncü bölümü evet. Penne Alfredo yapmıştık işte orada küp küp do.
<laughs>
Babam bu arada böyle az güldüğü zaman böyle gülüyor. Zengin gülüşü gibi gülüyor. Ama çok güldürürseniz nefessiz kalıyor. Yani böyle düdüğe dönüyor gülüşü birazcık.
Ne dönüyor?
Düdük diyebiliriz bence biraz.
Düdük mü?
Bence okey.
Yeter kızım. Allah'ın seversen patlıcandan bir şey kalmadı anneciğim.
<laughs> Patlıcan <laughs> inceldi bu arada.
Vallahi patlıcanın şekli değişti. Ya sen çık git istersen yayını ben yaparım. <laughs>
Sana diyorlar bak.
Mersi.
Dışarıdaki çöpe mi götüreyim bunu?
Kızım abi cebime koy. Tamam mı? Sonra biz atarız dışarı giderken.
Ben götürüyorum bunu.
<laughs> Arkadaşlar yalnız kaldık. O şekilde olmaz.
Bu şekilde olmaz. Bu şekilde olmaz. <laughs>
Bunu alan aç kalır ben söyleyeyim.
Ben ileride zengin olacağım için bir yemek şirketiyle anlaşacağım arkadaşlar. Yiyeceğim günlük yemeğimi getirsin. Hiç bununla uğraşamam. Mühendis kadının şeyi mi olur ya?
İşte
Zamanı mı olur arkadaşlar? Bakın ben dizdim diye demiyorum. Ama çok güzel olmadı mı ya? Anne!
Aleykümselam.
Buraya buraya yapıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Doğu, ben de onu düşündüm.
Ne oldu kız?
Bir şey olmadı.
Sanki ben bundan okumasını bilmiyorum.
Okuma. <laughs> Yok yok bir şey yok. İki dakikada doğruyorum arkadaşlar.
Kızım bıçağı biraz sonra hastaneye gitmeyelim.
O bir şey söyleyeceğim, bu kaşar. <laughs>
Bu kaşar tam kaşar olmuş. <laughs>
Neyse bir şey yayın başında şey demiştik. <laughs> Bu yayının donmuş ürünü kaşar demiştik de. Dalga yaptık biraz yayın.
Artık donuk değil. <laughs>
Biraz önce zengin gülüşü diyordunuz arkadaşlar. Ama görüyor musun baba çok iyi koydun baharatları. <laughs>
Evet tamam.
Takmadı beni. <laughs> Ha tamam. <laughs> Bence okey.
Isınmış tamam koyabiliriz. Ortadan tut. Heh.
Tam ortaya koy.
Ortaya. Ortaya.
Abi teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Çok duygulanıyorum böyle yapınca. <laughs> Bıçakların harm efendim.
Cemre. Şeyi rendelesene kızım sen.
Öyle bir dedik ki ödümü kopardım. Bir şey oldu zannettim.
Dur.
Cemre. Arkadaşlar kaşarımızı çekiyoruz.
Ver ver şunu.
<laughs>
<laughs> Çıkart.
Ne kadar lazım ki? Bunun hepsi lazım mı sana? Ben bunun hepsini...
Onu bir de şunu şey yaptım mı yeterli.
<laughs> Nefes yemek tarifleri var ya, sen de bakıyordun bir ara.
O zaten hepsini benden öğrendi kızım.
Nasıl senden öğrendi hepsini?
Benden önce davrandı, kanal açtı.
Şey nefes yemek tariflerine dis mi peki? Nefes yemek tarifleri ne diyecek bunun karşısında? Bu daha fazla yapayım mı bu arada?
Hayır hayır yeterli.
Yeterli dendi arkadaşlar. İlk düzgün onayımı aldım. <laughs> Burada kendimi parçaladım şey yapacağım diye.
Görmediğiniz gibi bunu karıştırıyoruz güzelce. <laughs> İyicene karamelize oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içine süt ekleyeceğim.
Sesi çok geliyor mu ya şeyin?
Alıyor. Bak şöyle bir hal alıyor.
Gözükmüyor şu anda. Ee.
Peynirden ve undan kaynaklanan, sütten kaynaklanan bir hal alıyor. Sunum aşamasına geçeceğiz.
Sunum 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 en sevdiğim kısım ya. Şu tabakta servis için uğraştığı şeye bakar mısınız? Bu adam seviyor bu işi ya.
Şimdi
Olay budur arkadaşlar.
daha dumanı üstünde. Şimdi çatal da elimde olacak.
Yaklaş öyle al istiyorsan. Ağzım sulandı.
Şunun tadına mutlaka bakmalısınız.
Arkadaşlar bu arada yakınlardaysanız yakın yakınlardaysanız gelebilirsiniz yemeğe.
Tamam kızım tamam.
<laughs>
Yemeğe <laughs> göndereceğiniz abone çekiliş.
Yemeği yiyeceğiz arkadaşlar, siz çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam Cemre senin işin bitti, çekil. <laughs> Senin işin bitti, çekil. <laughs> Tamam.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederim.
Şimdi aranızda ben bir tek Okan'ı tanıdığım için.
Şey de var, Cansu da var.
Ha Cansu da var. Evet aranızda bir tek Okan'ı tanıdığım için.
Bir de Cansu var.
Can... <laughs> <laughs> Arkadaşlar herkesin bayramını kutluyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Görüşmek üzere, ben çıkıyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu pek mutfakta curcuna olmadı babam yaptığı için de. Bir sonraki yayınlar babamla devam, yemek yayınları babamla devam etsin diyorsanız o şekilde devam ettireceğiz tabii ki. Hepinizi çok çok seviyorum. Bir sonraki mutfak yayınında, aynı zamanda normal yayınında görüşmek üzere. Çok çok öpüyorum.
Bye bye.
Baba <laughs> bye bye yapıyor. Bye bye. <laughs> Nereden kapatıyoruz? Heh dur.